Şeye, abi şeye.
Keleşe
Hep şeye geliyor.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi misafirlerle beraber balıktayız. Salih, Mustafa ve Aydın abiyle beraber İstavrit, mezgit ne varsa tutuyoruz işte. Bakalım. Var mı Cenk bir şey?
Bıraktım
Bıraktı mı? Hani Aydın abi nerede senin balıklar?
Hemen de kasaya atıyorum ben. Kimse görmüyor.
Ha, sen de mi şeyler gibi göstermiyorsun? Gizli çekiyorsun usta balıkçılar gibi. Yerini söylemiyorsun ha.
Tamam. Tutuyormuşum yok. Asıl balığı ben tutuyorum.
Hadi ya. Doğru.
Evet geliyor.